Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Shelly ile oynayacağım. Dilerseniz hiç lafı uzatmayayım. Çünkü direkt maça geçmek istiyorum. Çok heyecanlıyım. Direkt tekli maçımıza geçelim. Efsanevi korumaya doğru gitmek istiyorum. Biraz yaklaşalım. Biraz yaklaşsaydık var ya. Direkt başladı valla. Şöyle hemen silahlarımızı toplayalım. Yani silahsız vs atarsak direkt ölürüz. Versus. Tamam, silahlarımız iyi gibi. Fena değil yani. Yine hiç yoktan iyidir. Öldürme o korumayı. Heh, ben öldüreyim. Abi. Gel bakalım. Hop. Yes. Ben Shelly oynayışım çok iyidir arkadaşlar bu arada. Onu da söyleyeyim. Yes. Onu da öldürmeyi başardık. Arkadaşlar bakın, helyum kutusu nereden çıkıyor? Neden böyle oluyor bilmiyorum. Şu bronz şeyi alalım mı? Mızrağı. Şimdi adamları bulmaya doğru gidelim. Şunu alalım, Allah gözümden kaçmış. Gel. Hop, bir tane vur bana. Bana vurursan sekecek. Helal. Yes. Hadi vur bana bir tane pompalıyla. Vur bana. Ama vursa ölecek. Ama vurmuyor. Akıllılık ediyor. Dur bakalım şöyle görebileceğiz mi? Kaçtı. Bir sallayalım şöyle. Yok, tutmadı. Şöyle hemen. Hop. Abi. Nerede? Abi can basmayı unutuyordum az daha. Şöyle biraz bak. Hop. Ölmem inşallah. Allah'ım. Hop. Öleceğim. Ya bu leri ne kadar kanser bir şey.
Ya lütfen. Bırakır mısın? Yes. Bırakmazsan böyle olur işte. Bıraktırırım. Vallahi peşimi bırakmıyor ki. Bir de su ayakkabısı var ya. İyice kanser yani. Şöyle biraz okumla bakayım etrafa. Bunu öldürünce bir kişi kalıyor ama bunu öldüremeyebilirim. Burası belli olmaz. Gel yaklaş. Biraz korkutayım abi şöyle. Canını yenilemesin. Canını yenilemeye gidiyor. Aa, iki tane Nix kalmış. Sonra vallahi bunlar team olmaz inşallah. Olmayacaklar. Olamazlar da zaten bu saatten sonra. Çünkü bir tanesi öldü. Abi terliyorum yani. Terliyordum daha demin. Şu anda terlemiyorum. Adam 8 level zaten. Ya ben bunu her türlü alırım. Bu böyle bomba atacak. Benim de kabuğum var. Yani hiçbir şey yapamaz o bomba ata ata. <laughs> Top. Abi hasar bile yemiyorum ki. Abi kendini öldürteceğim ona. <laughs> Arkadaşlar vallahi bunun içgüdüsü çıkmasa var ya, hiçbir şey yapamazdım. İlk maçımızı güzel bir şekilde aldık. Aldık. Konuşmayı unutuyorum ya. O zaman ikinci maçımıza geçelim. Çok süper gidiyoruz. Abi efsanevi korumayı verdiği yere bak. Neymiş 12 level. Koşalım efsanevi korumaya doğru. Şu oku alalım. Team olduk. Vallahi şu emojilerden almak istiyorum. Çok güzel. Süper duruyor. Ben alabilir miyim şunu abi, şu mızrağı? Tamam. Bana vursa zaten öldürürüm o Finn'i. Finn'i öldürsem mi? Vallahi öldüreceğim. Abi öldüremedim. Hop. Ya bak. Vuramıyorum ki. Nix bak dur bir. Ya kardeşim bak bir dur. Sen bir uzaklaş benden. Gel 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 hadi. Ne oldu Steve?
Abi hop. Ya ölüyorum. Ya biraz yardım edin. O kadar team olduk. Hadi gel öldür beni. Heh. Öldürdüm bak şunu. Abi bu çocuk bizim klandanmış. Ya bu Milo. Tamamdır. Çok iyi. Ya abi Milo'yu keşke öldürmeseydim. Zamanı geriye almak istiyorum şu an. Cidden. Hop. O kim? Gördüm onu. Vallahi çok. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar nereye fırlattım? Vallahi bir kabuk attım. 2 metre uzağa fırladı. Hop. Öldüm. Çıkabilir miyim abi şuradan? Tamamdır. Ya şundan her an bir şey olabilecekmiş ki. Yani hemen her an bana vuracakmış gibi hissediyorum. Burada biri var. Abi bununla ben kalmışım bir tek. Vallahi alan çok kötü bir yere daralıyor. Tamam. İkinci maçı da güzel bir şekilde aldık arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.